Özgür bir daha gel bakayım.
Ya tamam.
Özgür sigaraları çıkar.
Tamam böyle.
Yakışıklıysa
<laughs> Tamam.
Özgür. Sigaralar Dondurucu çıkar Özgür.
Bak videoda ses çıkartmıyor.
Bak az bir şey Özgür Bey.
Cicişler, cicişler, öğrencinin duyabilmesi için, videonun da biraz gürültüsüz olabilmesi için azıcık sessizlik, tamam mı? Canım camı kapatır mısın?
Ben gelin mi? İstediğimiz renk alabiliyor muyuz?
Ha?
İstediğimiz renk alabiliyor muyuz?
Tabii ki.
Elini alıyoruz. Var orada bak gördüm. Buldum işte koy ben.
Ana ben A aldım bir tane gidiyorum orada. A,
Alırsam isterim bu arada.
Evet, kimle başlayalım? Ela gel bebeğim. Ela, Ela, Lele. Hadi bakalım, başlıyoruz.
Ya buldum galiba.
Ela'cığım gel bebeğim. Ha, tamam. Ne dedik? Ne dedik cicişler?
Sessiz olun. Hocam niye susmuyor ya?
Ama kayıttayız hayatım.
Hocam burada.
Hazır mısın bebeğim? Evet, soruyorum. Arı sütüyle beslenen yavruların kraliçe arı olması. Arı sütüyle beslenirse kraliçe arı oluyorlar. Polenlerle beslenirlerse işçi arı oluyorlar. Bu adaptasyon mu, mutasyon mu, modifikasyon mu, varyasyon mu? Lütfen bir cevap ver.
Adaptasyon.
Adaptasyon dedin. Kaybettin aşkım.
Cevap.
Olmadı.
Allah kahretsin.
Ha? Söylemem cevabı. Gel.
Onu mu söyleyeceğim?
Hayır, başka soracağım. Gel. Evet. Hazır mıyız? Penguenlerin ayaklarının perdeli olması.
Modifikasyon.
Olmadı bebeğim. Evet. Gel Ömer.
Hocam oraya montaj yaparız.
<laughs> Orayı montajlayalım. Evet. Ömer'cim hazır mısın canım?
Hiç değil.
Ya. <laughs>
Hocam.
Evet. Van kedisinin şöyle dön. Bak.
Mutasyon.
<laughs> Van kedisine mutasyon alkışlayalım. Evet. Mutasyona örnek verme istersen burada. <laughs>
Çok teşekkür ederim. Çok
Evet gel al bebeğim.
Niye?
Çikolata.
Ha.
Çikolatalarını İstediğini alabilirsin.
Yemek ben bana Ömer alacağım.
Çilekli ve...
O yabana denk gelme.
Hocam Ö yok, Ö var mı burada?
Ona sonra bakarız.
Yok yok.
Hayatım.
C almışım ben.
Taner. Evet. Buse gel aşkım. Tamam. Kim? Gel bebeğim.
Hadi istiyorsun.
Çok konuşuyorsun. Hazır mısın canım?
Kötü öğretmen.
Evet. Emine.
Ne güzelim.
Hayatım. Down sendromlu birey. İyi düşün, hemen söyleme. Down sendromlu olmak, adaptasyon, mutasyon, modifikasyon hangisi?
Adaptasyon.
Bir saniye. Şurayı.
Adam helal olsun değil mi?
Tamam. Devam ediyor ki. <laughs> Evet, kim geliyor? Gel bebeğim. <laughs> Çikolatalarımız kaldı kızlar. Öğrenemedik mi ya? Ama niye böyle yapıyorsun?
Hocam çikolata oraya çıkmıyoruz.
Evet.
Ne
Montajı biz yaparız.
Zaten montaj yaparız.
Evet, soruyorum hayatım. Hazır mıyız? Spor yapan insanların kaslı olması. Düşünelim. Hemen cevap verme. Spor yapan insanların kaslı olması. Diğer yavru bireylere geçer mi geçmez mi? Öyle düşün yani.
Modifikasyon.
Aferin sana.
Afiyet olsun hocam.
Evet.
Hadi bakalım.
Gel. Evet. Kızımız Hatice'miz. Evet Hatice. Hatice yaklaş. Buradan kendinizi gör. Hazır mısın canım?
Sakin ol.
Evet. Elmaların farklı farklı çeşitli olması.
Var.
Varyasyon doğru cevap. Al bakalım. Var mı başka?
Ben.
Hayır, hiç gelmeyenlerden.
Taner.
Gel kahraman.
Hocam Celal gelecek.
Hocam niye bize kaş göz hareketi yapıyorsun?
Emine çok fenasın. Hazır mısın hayatım?
O da
Görüyorsun kendini. Tamam. Evet. Bu kalemunun. Hayatım.
Daha tutsana be.
Efendim?
Evet, bu kalemunun bulunduğu ortama göre renk değiştirmesi.
Adaptasyon.
Adaptasyon. Adaptasyon çok güzel. Al bakalım. Aferin arkadaşımıza.
Işık susaydı hocam.
G, H, H, H.
Tamam, Heron'un H'sini aldık. Var mı başka? Kapatıyorum kameramızı. Yok başka. Tamam, hoşçakalın. Evet. Evet, ikinci turda yanlış cevap verenlere tekrar şans verdik. Herkes çikolata yiyecek. Hazır mıyız Ela'cığım? Evet, bu sefer doğru yapacağını düşünüyorum hayatım. Çuha çiçeğinin farklı sıcaklıkta farklı renk açması. Düşün, hemen cevap verme. Farklı sıcaklıkta farklı renk açıyor.
Farklı sıcaklıkta. Modifikasyon mu oluyor?
Modifikasyon çok güzel. Evet, alkışlayalım.
Hocam gidebilir miyim lavaboya?
Kimdi yanlış cevap veren? Özgür yanlış cevap vermiş. Gel canım.
Hocam lavaboya gidebilir miyim?
Evet. Hazır mısın Özgür?
Hazırım hocam.
Altı parmaklı olma. Mutasyon mu, modifikasyon mu, varyasyon mu?
Mutasyon.
Mutasyon, evet. Al canım.
Kamera arkası hocam.
Al.
Cömert.
<laughs> Evet.
Özgür iki tane anlamıyor.
Yanlış mı söylemiştim?
Özgür bir şey soracağım.
Yanlış mı söylemiştim?
Özgür.
Yanlış söyleyen var mıydı başka yanlış cevap veren?
Ben.
Gel Emine.
Yalan söyle, yalan söyle.
Özgür, Özgür, Özgür hangi harfler?
Hatice.
Bakayım hadi.
Evet. Hazır mıyız bebeğim?
Neden oynamadım?
Evet.
H.
Hazır mıyız? Farklı saç renginde insanlar olması. Farklı saç renginde insanlar olması.
Cevap.
Yani aynı türüz ve tür içinde çeşitlilikler var. <laughs> Evet. Mutasyon, modifikasyon, adaptasyon, varyasyon. Aferin sana. Al bakalım.
Ama doğru bildi.
Bu ikinci kez mi doğru bildi?
Hocam ben yapmak istiyorum.
Hocam kavga gidebilir.
Kamera aç. <laughs> Gel canım Taner, gel.
Hocam ben yapabilir miyim Taner'den?
Evet, Taner burada. Hazır mıyız? Kutup tilkilerinin beyaz renkli olması sence mutasyon mudur, modifikasyon mudur, adaptasyon mudur yoksa varyasyon mudur? Kutup tilkilerinin beyaz renkli olması. Hani oraya uyum sağlamış olabilirler mi? Uyum sağlamak. Çöle, ay çöl demişim. Kutup bölgesine uyum sağlamak için beyaz renkli olmaları.
Bak adam uyum sağladı.
Adaptasyon.
Çok güzel adaptasyon. Biraz düşündü, doğru cevabımız.
Afiyet olsun.
Sen gelmiştin. Gel ve Miraç yanlış cevap vermiştin. Gel bakalım.
Bunlar Yaman da yaptı.
Yanlış cevap verenlere tekrar söz hakkı verdik. Evet. Miraç, çift başlı yılan. Sence mutasyon mudur? Adaptasyon mudur? Varyasyon mudur? Modifikasyon mudur? Çift başlı yılan.
Elini kapat öyle düşün.
Doğru biliyor, doğru biliyor. Kaçıyor. Yedi yarısı
<laughs> Evet, herkes zaten çikolata yiyecek, merak etmeyin. Evet, mutasyon dedik. Kopya verdim. <laughs>
Ama da bilemedim.
Yalan, yalan, yalan.
Hocam ben de
Tamam, evet. İkinci tur da bitti. Artık kapatıyoruz. Hoşçakalın.